Öncelikle hepinize merhaba oyun severler. Bugün sizlerle birlikte yeni kanala geçtik. Göstereyim yeni kanalımızı. Pardon, bu değil. Göstereyim hemen. Yeni kanalımız P S P P P kanalımız. Durun şuradan çıkayım ben. Göstereyim P S P P P kanalımızı. Gördüğünüz gibi ilk videosu yayında girdi. Şöyle göstereyim. Bu kanala abone olmayı unutmayın. Bunda da güzel videolar var. Bunda bu kanalda ve şu anki kanalımda güzel içerikler yapacağım. Merak etmeyin. Şu anki kanalıma da güzel videolar gelecek. Brawl Stars videoları gelecek bu şu anki kanalıma da. Bu P S P P kanalıma da Gamepad videoları gelecektir arkadaşlar. Bildireyim dedim. Hadi hoşçakalın. Bay bay.